Evet, merhaba arkadaşlar. Bir Happy Wheels videosuyla daha sizlerle birlikteyiz. Evet. Lan hiç söyleyecek bir şey yok. Ben direkt oyuna geçeyim. <laughs> Aha, yeni şeyler çıkmış. Temple Run. Ve bu. Bu ikisini oynayacağız bugün. Beğenirsem devam ederim. Evet, hemen başlayalım oyuna. Nelerle oynuyorduk? Evet, hatırladım hemen. Evet, go. Oha, orada ne var arkada? Çok iyiyim ya, hiç ölmüyorum. Damn it ya. You fell lan. Gel bir daha. Koş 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 koş. Oha lan! Oha ya. Oğlum az önce biz çok rahat geçmiştik orayı ya. Fuck. Go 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 go. Ha, bunun oyunu var lan, hatırladım. iPhone'da. Ay avradım. Ya. Oraları karıştırdım ya. Go go bir daha go go. Hadi başkan, haydi başkan. Kop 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 kop. Ya dur dur. Ya. Demet. Ağzından aldığın lafı bilgisayar. Ya da her ne boksan işte. Yavaş yavaş. Lan yavaş. Aa! Geri tuşu işlemiyor. Fucking. Şurada yavaş. Abi yavaş. Aa, 6 kere aynı yerde öldüm ya. Böyle salakça oynayan biri daha yok. Distress bunu videoya çekiyorum ya. Lan abi dur. Aa! Aa! Çok sinirliyim. Sonra olabildiğine tam gaz geleceğim. Belki tek seferde geçe. <laughs> Tek zıplamayla öbür yere atlarım demiştim. Bu sefer çok çok yavaş gideceğiz. Lan. Evet, gidiyoruz. Bu sefer başaracağımızdan eminim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ha siktir. Olsun, ölü olarak da belli bir yeri geçtik. Başka çözüm yolu yok arkadaşlar, ne yapalım. Hadi yavaş yavaş. Yavaş başkan. Yes! Yes! Ya kafama soktu ya. Olsun, yine de ilerledik. Oh yeah. Gördüğünüz gibi hiç engelleri umursamıyorum. Ama yeter ya. Bence biz bölümü zorlamayalım. Oynamayı isterdim ama gördüğünüz gibi aynı yerde 8 kere öldüm. Bize ise Alex in Wonderlands. Böyle bir şeydi adı. Buna devam edelim.
Çok sinirlendim ya. Salak salak öldük ya. Bu ne ya? Oha ya. Sokayım böyle işe. Hadi pampa. Evet, ters bank yap. Evet. Küçük bir çocuk gibi otur orada. Yehe. Ya tamam ya baba ya. Babacık ya. Bir daha. Biz hiçbir şey ellemiyorum, bakalım ne olacak. Elleme dediler, araya aldılar ya. Fu. Biz yine de hareketler yapalım. Ya siktir lan. Elimiz kopuyor burada. Yeter ya. Oğlum illa bir parçamı alacaksın ya. Yapacağım bölüme sokayım senin ya. Biz yine inelim aşağı. İn in in. İn in in. İn in. Yapacak bir şey yok ya. Bugün yine bok gibi oynuyorum. Super Mario'yu deneyelim lan. Merak ettim. Bakalım. Bakalım bakalım. Hadi pampa. Aha turtle. Lan bari çarpsaydık ya. Ne yazıyor lan? Mario, the princess has been kidnapped. Kaçırılmış ya. You need at least 5 power star. Tamam, 5 yıldız alacakmışız kapı için. Lan çek koca kafanı. Ezerim ha. Ah! Çok iyiyim. Çık çık merdiven, çık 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 çık. Ne ya? Hey you, it's a dangerous ahead. King Bob. Tamam. Ziyaretçileri sevmiyormuş. Şu. Gördünüz. Lan yukarı nasıl çıkacağız? Orada bir yıldız var. Hey! Oh yeah. Tamam, bir yıldız almadık. Koy götünü. Evet. Oha, çocuğun ayakkabısı çıktı ya. Çok umurumdaydı. Sen ne yapıyorsun? Oha. İyi, çocuğu götür, zaten gerek yok. Geri dön lan. Ya geri dönemiyorum. What I'm gonna do? Buradan bok çıkılır. Biz geri geri gidelim. Lan bomba çekil, ağzını burnunu kerem ha. Oh yeah. Zaten bir kola ihtiyacımız yok ya. Geri geri. Oha. Top attılar ya. Ah! Tamam tamam, öldürdünüz yeter. Yeter bana çektirdikleri. Arkadaşlar böyle boktan video olmaz olsun ya. Yine kronometreyi de açmayı unuttum. Kafama sokayım ya. Ana bitti lan. My shotgun oynayalım. Başkan. Oha soğutma. Ananı avradını. Korkmadım desen yalan olur. Da Allah aşkına bu bölümün amacı ne ya? Geri geri gidelim. Yok.
Bir dakika, ben yırtabileceğimi düşünüyorum ölmeden. Tamam. Hadi başkan. Oh! Gerçekten saçma ya. Gerçekler saçmadır ya. Biz kılıç atmaya gidelim. Kılıç kılıç kılıç. Zaten kaç dakika kayıp. Bir bakayım birkaç dakika arkadaşlar. Hemen bakıp geleyim. Tamam, baktım geldim. 6 dakika olmuş ya. 6,5 dakika. Bıçak bıçak. Search. Katana yazacağım bu sefer. Katana throw. Bu güzel gibi. Herif V1 1 you suck falan. Ya abi Allah aşkına. Oo. Tuvalet sağ olsun, 3 kişi öldü lan. Oh yeah. Uuu, bu çok acı yedin ya. Sana bir söyleyeyim mi? Çok acı yedin ya. Oha, ne yapıyorsun lan şişman? Tamam. Elimden kaydı, sorry. Sorry başkan. Haydi başkan. Has. <laughs> Lan. Bana doğru sıkıyor bir de ya. Oha lan, yazık elfe. Ha siktir elf. Oha elf. <laughs> Ay. Herife bildiğin kebap yapmışlar ya. Hoş. Ninja'ya. Aha. Abi çok iyiyim ya. Good, hadi. Dokun ona, adamsın. İşte bu bölümde böyle bitirir arkadaşlar. Oh yeah. Onu da sapladım. Şişmana. Bir de bunu oynayalım ya. Hızlı hızlı oynayalım da. Evet, hızlı hızlı ölelim ya da. Evet, tut fırlat başkan. Başkan stiline hayranım başkan. Şu katanayı tutuşun yok mu? Beni hasta ediyorsun başkan. Yeah başkan. Başkan. Oo başkan. Adamsın başkan. <laughs> Kılıç arkadan takip et. Evet, 4 tane kaldı. Onları da kendimi öldüreyim ben. Kendim de öldüreceğim lan. Kendim de hedefler arasına aldım. Evet, isteyince bile öldüremiyorum ya. İstemeyince çok ölüyordu ama. Elle elle. Bir de buna bakalım. Aa, bakamadım. Aa, buna bakalım. Zenciyi seçiyorum bu sefer. Zenci seni seçtim. Göster bana ırkçılığını. Evet. Irkçı falan dedik. Oyun atar yaptı lan bana. Ya! Buna girerim ben de. Allah Allah. Sen ona hata verirsen ben buna girerim. Yo!
Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Video çekiyorum şurada. Yapma bunu bana pampa. Yapma! Aa! Küçük bir kız gibi bağırırım ha. Yapabildiğim en iyi şeylerden biri de budur. Küçük bir kız gibi çığlık atarım bak. Ya! Bu kız değildi. Ama haberiniz olsun. Lanet olsun ya. Hiçbir oyuna giremezsem video çekmenin ne manası var? Ya! Ayım acıdı masada. Uf. Masanın ucu demirdi arkadaşlar. Vurunca acıyormuş lan. Diğer tarafları tahta da. Tahta. Kaç dakika olmuş bu, açılmıyor zaten. 10 dakika olmuş ya. 12-13'te kesmem lazım. Bir bıçak atalım şurada ya. Stres atıyorum ben aynı zamanda. Ah. Fuck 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 fuck. Fakat da civcivlerin yesin. Ah. Ah. Lan bari hata ver ya. Hata da vermez oldu ya. Küstü bana. Aha açıldı. Açıldı. Lan oğlum niye arabayla alıyorsun beni? Diğer elinde bıraksana başkan. O merkezde de bıçak vermiş. Sanki savaşıyoruz. Oğlum niye en alttaki bıçağı çekmeye çalışıyorsun? Herif kendi elindekiyle öldürürüm ulan. Ya bırak arabayı. Arabayı süreceksin sanki kıç kadar alanda. Al avradı. Bıçağı çeviriyorsun. Lan bırak arabayı. Senin işin artık bıçakçılık pampa. Uuu kritik. Uuu. Pan. Ölecekseniz ölün lan. Bir kabzayla öldüreyim hadi. Get out. Vaa! Vaa! Şua! Fuya! Çiku! Olmadı be. Ah, çok iyiyim bir daha. Hazır bölüm açılmışken bir daha oynayalım. Uçtu uçtu. Boş gitti ya. Uçtu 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 uçtu. Al. Çükünü kestim senin. Aa, boş geçti o da. Al. Fuck. Fuck. Oha herif. Herifin baltasına soktum kılıcı. Evet geçelim başka bölüm. Başka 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 başka. Başka başka başka. Yeni yemek yedim. Oo, ağzımda kokmaz. Al bakalım, karpuzun üstüne oturmak iyiydi. Oha lan, alttaki herifi nasıl vurayım ya? Oo, karpuzu da kestik hocam. <laughs> Karpuz sektikçe sekiyor. Oo. Oha. Herifte harbi shield var lan.
Oha. Karpuza bomba mı koydun ya? Ya karı üstüme düştü. Karı bacağını kafandan tutarım. Ah! Git git. Pis karı. Ulan herkes ölmüş ha. Şu kalkanlı it kaldı. Ah! Öldüm. Güzel bölüm olmuş lan. Güzel bölüm olmuş. Pampa. En alttakini tuttu yine ya. Oğlum fantazin ne senin? Git karpuzu kes. Hop. Oh yeah. Çok. Lan hep kendimiz ölüyoruz ya. Abo. Uç sivri tarafından tut. Sivriden tut. Al işte ya. Dişi bir kaplan kadar seksiyim ya. Çok seksi. Ha siktir, tam kalkanını deşiyordum ya. Lan. Ya. Bu abi de kar üstüme düştü ya. Saçını çekerim kadın. <laughs> Oğlum 65 parçaya ayrılmış hala o ne o diye bağırıyor ya. Hey yarabbim ya. Oha. Rengarenk kılıç. Oha. Işın kılıcıymış lan. Uuu. You are sexy. Herkeste de bir o ne lan. Lan. Ya. Oha. Fuck ya. Kendiniz ölecekseniz baştan ölün bari. Şu karıya bak ya, düşmedi. <laughs> Adam bacağına vurdum. Tam düşerken kılıçla saplandı. Hadi. Ne oluyor ya? Heh, karı düş ya. Lan! Ne oluyor ya? Kafama karpuz düştü gökten ya. Karpuz yağıyor ya. Uuu, acı koydum diyecektim. Bana da girdi ya. Of ya. You are sexy canlı kaldı. Abi herifin her tarafına kılıç girmiş. Hala bacağım diye bağırıyor ya. Uuu, acı koydum. Şu kadının eğildi ya. Ya arkadan tekpeledim yine ölmedi. Hıa, sinirliyim. Lan şimdi düştü ya. Oh yeah. Ya herif ölmüş halde beni öldürdü ya. Lan ölü olarak kaldı değil mi sen? Oo. İki kılıçla üç taş. Düşünün artık. Hayır, sektirdim ya. Heriften sektirdik. Oo, al. Ya karı sen niye ölmüyorsun hiç ya? Oha. Tüm kılıçlar geldi lan bir anda elime. Ne manyak şekillerde kendimi öldürme hareketlerim var ya.
Lan hazır bari şey oldu. Biraz uzun video olsun lan, bana ne. Canım çekti şimdi oynamak. Ya se ko ko. Üf, lanet olsun, böyle gülmeyi hiç sevmem. Gülenleri de çok pis kınarım, şimdi ben öyle güldüm. La karı bırak bari bıçağı ha. O ölecek var o bıçakla da. Kullanat bıçaklarından değil o ya ha. O adamın üstüne düştüm be. Uuu, abi acı ölüyor bunlar ya. Şu karı ama hiç ölmüyor ya. Vaa, az siktir. Uf. Vallahi sinirliyim ya. Bölüm adı da bulamadım daha. Çok klas bir espri falan yapamadım daha. Yapmam lazım bak şimdi. Aklıma bir gelse var ya. Uuu, herifin kabzasından o dönüp gelir. Aha dönüp geldi, nereye geldi? Ya! <laughs> Ya olmuyor. Abi hep ölenler bir baştan ölsün ya. Hiç uğraştırtmayın lan beni. Al o zaman. <laughs> Arada küçücük aralık var. Aradan geçiyor. Yavşak seni. Oha. O heriflerdeki şansa bak. Hiçbirine bıçak batmıyor ya. Kan görmek istiyoruz. Hep kabza denk geliyor. O kafasına saplandı. İyice otur aşağı. Ya sokko ya. Yeter lan. Bölümden çekti. Oho, her yerde adam var lan. Ya siktir, yine video ayarını bozdum. Kafama sokayım. Ha, video ayarı düzeldi lan. Kendimden düzeliyorum zaten. Tamam, iyi düzelttim. Şuna bak abi, çocuğu tekmeliyor teki ya. Ayıp ya. Ha, bırak başkan, bırak arabayı. Umarım şu karpuzlarda bomba vardır, yoksa. Ya abi araba sana ne oluyor ya? Bırak! Get out! Bu oyunda ne yapabilirim ki ben ya? Kendimi öldürebilirim en kolay. En kralı. Kralı. Seçtim birini. Dostum sen. Kaderde varmış. Bak bir de kabuz olmuş gibi oturdu oraya ya. Şişman karı. Sıçma oraya. Lan ben ne ara öldüm ya? Şu karşılıklı. Şura! Sanki ağırlık yarışmasına girdi de pezevenk. 5-6 tane kılıcı alıp. Lan bırak kılıcı. Heh, bıraktım. Abi niye dizüstü düşüyorsun? Aa! Senin dizine sokayım. Hurra!
Get out. Oğlum niye 3? Oba ensemde sektiririm kılıçları. Bırak, üstümüze çadır kurduk zaten kılıçları. Heh, saplayıver kafanı. En kralı bu değil mi Pampa? Sapla kafanı geç ya. Hop. Nice shot. Ay! Ya yeter be. Hep ben ölüyorum ya. Katana ile adam öldürme lan bu. Katana ile kendini öldürme değil. Biz bunu oynadık değil mi lan? Abi çok iyi öldürüyorum kendimi ya. Bu konuda üstüme rakip tanımam abi. Ha, Agun Zagun katana. Bakalım. Denk geldi bak, ben isteyerek açmadım. Bu da bok gibi olmuş. Abi az küçük yapın. Şuraları ben işkence çekiyorum ya. Kılıcı almak için bile işkence çekiyorum ya. Uf. Başkan sıç oraya, sıç sıva ya. Uf. Yapacağınız bölümü var ya. Allah, arabayı niye yaptın? Al bıraktım işte. O gelmedi bıçak. Uuu çocuğa verdim geçtim. Aha. Ana toplar varmış lan orada. Toplar etki ediyor mu? Bırak arabayı pis herif. İşçi. Lan çocuğu abi niye koydunuz? Oha. Hop hop. Git bakalım. Ay o yeşil şey var ya. Oh! Yeşil şey yüzünden hepsi. Yeşil tabaka mı diyeyim, ne diyeyim. Ne oluyor lan? Al bakalım genç. Abi en genç olmayana genç dedim yani. Aa, adama dokundu lan bir. Lan sus. Ucundan dokundurdum bir. Kulağıma sıçtınız anasını satayım ya. Impossible katana mı? Gel hadi. Lan impossible değilse var ya senin o bunun ne? Ananın avradını. Kaç tane var lan orada kılıç? En az 6 taneye soktum kafamı. Hey guys and girls, can you please check out my YouTube channel? I am Party Pooper One Asik. Oha lan, bir kılıçla 5 yaşlı herif. Ne yaptın abi orada? Hop kaçarım. Adam aldı kılıcı düz durdu ya.
Uuu. Harbi zormuş lan. Insane nasıl vurayım? Amık. Daha fazla da eğilemiyorum zaten. Fu. Damn it, damn it, damn it. Impossible mı? Değil ama ben yapmam. Sniping mi? Garip atlı olanları açıyorum. Hehe. Lan! No, aa, ben ölüyorum sandım lan bir an. Alın bakalım. Oyun kastı anasını satayım, bu kadar adama ne gerek var? Oha avradını. Götümde bomba patladı ya. Ben de aralarına karıştım artık, ne yapalım. Tekmele tekmele adamı. Tekmele vur ağzına. Yeter lan. Yapacağınız bölüme sokayım ya. Az düzgün map yapın ya. Fat Justin Bieber is dead. And also I am dead. Çok iyi bir İngilizcem var ya. Also'nun ne demek olduğunu da bilmedim. Söyledim az önce. Alın bakalım gençler. Bolca ya. Hah, götür beni dayı. Götür lan. Kurtar beni buradan ya. Uf. Ha, videonun adını ne koyacağım diye düşünürken hiç yeni bir şaka. Oha lan. Hepsi gitti yemin ediyorum. Beni bırakıp nereye gidiyorsunuz oğlum? Hah, bacağımla engelle onu, engelle. Lan. Yo, başka oyun. Şu Santa'ya bir vuramadık gittik. O iyi attım bunu. Of damn it. Gel bir de sonuncu oynayıp bitireyim zaten, bir düzgün at bulamadım ya. Ne oluyor ya? Oğlum herif yerinde duramıyor zaten. Aha! Yapacağınız bölüme sokayım ya. <laughs> Oha. <laughs> Üstüne atladım. Git git. Evet. Biz de düştük lan. <laughs> Sword haritasında bunun olmaması lazım. Heh, gitti onu. Oğlum, yüzmeye çalışma. Balıksın sanki ya. Gel hareketler böyle. Senin ebenin. Bir normal bölüm atalım kapayım ya. Hala bir at bulma belki bulurum diye bir oynuyorum ama. Bir de şunu oynayalım bakalım. Üf. Bunu oynadık mı lan? Tek tekerlek. Oh yeah. Başka bir şeyle oynamışım gibime geliyor bana ama.
Oynadık mı lan? Oh yeah. Go! Aa, çocuk. Lan sana git dedik değil mi? Oho, iki bacağı bıraktık pedallara. Aslında giderdik istesek. Öf be. Bir de Combine oynayalım. The Combine. Go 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 go. Avradını sikeyim, koş. Koş koş koş. Koy götüne koy. Hiç umursam onları. Az siktir, şimdi umursayabiliriz. Oha. Ha bizim araba geliyor lan hala. <laughs> Araba hala bizi götürebiliyor. Oh yeah. İt it bizi it. Oğlum araba hala nasıl gidiyor ya? Ha geldi sonunda Combine. Bir daha oynayalım, bu güzel bir. Abi arkadaki de yazık, her türlü ölüyor ya. Go go go. Ez ez ez. Umurumda değil o herif ha. Uçsun gitsin. Şu oha lan. O nasıl bölüm bu abi ya? Her yerde bir tehlikeler, bir şeyler. Şeyler. Hey. Öf. Fucker ya. Bastır pampa ya. Gel bahçıvan amca ya. Bahçıvansın değil mi lan sen? Oğlum bassana gaza. What are you doing? Götümüzde lan herif. Oo hala gidebiliyoruz. Oğlum hiçbir yere hasar yok. Niye öldük ki biz? Abi ölmemişiz. Artık ölmüşüzdür ya. Oo. Herif şey yaptı ya burayı. Ne yaptı ya? Ne yaptığını bulsam bölüm adını okuyacaktım. Fuck. Fuck bölüm adı. Bölümün adını, bölüm adı yok. Bölüm adı arayışı koyacağım lan. Oh yeah. İşte çok iyiyim ya. Bölüm adı bulamasam bile uydururum ben bir şeyler. Hadi lan yapalım bari bir kerecikte. Lan niye durdun? Oha ya. Oğlum son durağa benzedi ya. Arabadan odun uçtu. Odun bize girdi ya. Oh fuck, yeter lan. Hala zıplatıyorlar bir de. Bağırsak böbrek her yerde. Nere start? Kapa. Çık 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 çık. Evet arkadaşlar. Çok saçma bir videonun daha sonuna geldik. Elimizden gelen bu. Yapacak yine bir şey yok. Önceki videoda dedim. Yapacak bir şey yok. Ya izlersiniz ya da izlemezsiniz. Ne yapayım? Allah Allah. Ama yine de izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani şu an konuşmamı dinliyorsanız zaten video bittiğine göre izlemişsiniz. Aha koydum. Koymadım, tamam. Özür dilerim, ben yine sapıtıyorum yine ya. Sapıtmayacağım, tamam. İzlediğiniz için evet. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz, paylaşırsanız veya yorum atarsanız gerçekten çok sevinirim. Beni çok mutlu edersiniz. Evet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.